Granny videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Kaçısı.
Granny videosu çekiyoruz.
Şimdi korkarım. Masaya geçir.
Granny açıktan Allah kaçalım. Arkadaşlar kaçalım. Aç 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 aç. Kaçalım kaçalım. Allah. Ne açmış? Yunus açmış ha. Yunus açmış. Git kapat. Sen söyle. Sen söyle şeyler açmadan korkuyorum.
Yok yok.
Alan Granny. Arkadaşlar Granny orada. Çok korkuyorum. Allah sana.
De. Dede orada.
Allah ya. Şimdi Granny hemen geliyor, kaçalım. Arkadaşlar Granny geliyor. Saklanalım arkadaşlar. Baksana ne biçim bir terbiyesiz. Orada mı?
Oradadır ha.
Orada mı? Kaçın. Allah gördü bizi. Peşimde mi? Peşimde mi? Korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nefes alamıyorum. Arkadaşlar. Ay. Ne oluyor arkadaşlar? Nefes alamıyorum. Aşağıda da ben de.
Hı hı.
Bak arkadaşlar şimdi izleyin Granny'yi delirteceğim. Hmm, Allah. Allah. Arkadaşlar öldük ya arkadaşlar. İkinci de arkadaşlar. Benim kardeşim oynamıyor arkadaşlar. Korkuyor Granny'den. Değil mi ya?
Ben oynayacağım birazdan.
Arkadaşlar şimdi ağzının önüne cin çıkacak.
Hadi.
Tek korkuyor.
Şimdi ben oynuyorum valla. Sen oyna, ben oynamıyorum.
Sen hiç oynamıyor musun?
Korkuyorum.
Tamam.
Güzel oyna ama sen.
Ay kapı kilitli yok. Açıkmış. Ben buraya gireyim.
Ben de kırhanı orada.
Allah. Nereye gidiyoruz şu anda biz? Baba.
Ha, o nedir?
Burada bebek vardı. Evet vardı baba.
Ha orada.
Sen niye? Bebek ne oluyor seni orada? Evet. Pardon geldi şimdi bak. İki dakika geldi. Bak geldi bile. Geldi. Bak gözleri kıpkırmızı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gözleri kıpkırmızı olmuş. Bebeğini atıyoruz. Bak gidiyor. Git lan. Bebeğini attık. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun lan?
Kaç acına.
Gözü beyaz oldu birazcık. Şimdi gitti yine bebeği alacağım. Gel lan buraya. Bebek aldım. Bebeği aldım. Aldım lan. Çık lan. Siktir git. Oğlum, oğlum, oğlum bak beni deli etme lan. Oğlum bak lan.
Belki, belki atsam şöyle ya. De kızı geliyor bir tane.
Oğlum bak beni deli etme. He biliyorum.
Bu insan bir şeyler atma. Bir pencere şöyle.
Bakacağım.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada bu arada abone olmayı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Gitmiş. Vay gitmiş bence.
Arkadaşlar Granny gitmiş mi sence? Sizce? Gitmiş bence. Allah çıkamıyorum. What? Çıktık yani. O Granny çok korkunç ya. Allah ne düşürdük. Şimdi gelecek. Çabuk buraya girelim bari. Şimdi hemen oradan gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Korkuyorum.
Arkadaşlar orada. Arkadaşlar orada. Ya bizi görmesin arkadaşlar. Çok tırsıyorum. Ay! Ödüm koptu arkadaşlar. Arkadaşlar ödüm koptu. Arkadaşlar gerçekten de korktum. Ay, nereden çıktı ya?
Nasıl anlamadım.
Nereden çıktı o ya? Bu neydi arkadaşlar? Arkadaşlar ya.
Kusacağım şimdi.
Arkadaşlar ödüm koptu. Kardeşimin de benim de ödüm koptu. Arkadaşlar.
Farkında değildim ya arkadaşlar.
Arkadaşlar o nereden çıkıyor, cin gibi aynı ya. Arkadaşlar ödüm koptu.
Babası da annesidir.
Arkadaşlar ödüm koptu. Arkadaşlar bak şimdi orada arkadaşlar gelecek. Buradan çıkacak. Bir şey düşecek gelsin. Geldiği gibi kaçıyor. Aa geldi. He, tipine bak abi. Abi bunun tipine bak. Ulan bizi gördü. Hey hemen gördü. Ay kaç. Ay canı seven kaçsın. Kaçın arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar tırsıyorum. Arkadaşlar. He. Abi içine girdik.
Gördün mü nasıl koştu?
Hmm, piç gibi görünüyor.
Hı? Şimdi bak göreyim. Bence gördüm.
Arkadaşlar ödüm koptu.
Ben hiç korkmadım bile. Vallahi ben görmedim, korkmadım.
Arkadaşlar kan olmuşum, haberim yok. Az gideceğim bir yere, senin ödünü koparacağım.
Konuşacağız diye. Bence aşağı git.
Aşağı gideceğim ben de, ne yapacağım? Mutfağa girelim.
Onu dolaştır.
Alem! Sen nereden çıktın lan? Terbiyesiz. Gel oğlum gel gel. Sen mekana gideyim hele gel. Ay bir yerlere kaçamazsın, bizi yakalamasa iyidir. Mutfağa yine geldim. Oğlum ben nereye gidiyorum abi, bir yerlere kaçıyorum. Aa oldu. Ne bilmiyorum ama yemin ederim o. Hi, he, he. Arkadaşlar.
Gerizekalı. Şimdi az bitecek ya.
Ödüm koptu arkadaşlar. Bir tane vurduk yere düştü. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.